Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ıspanaklı peynirli kiş hazırlayacağız. Öncelikle tavamızı ocağımıza aldık. Tavamız ısındıktan sonra sıvı yağını ekledik. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. İkisi de olur. Ben ayçiçek yağı kullandım. Yemeklik doğramış olduğum kuru soğanımı tavamın içerisine ekledim. Soğanlarım yumuşayana kadar birkaç dakika ara ara karıştırarak pişiriyorum. Ocağın büyük gözde, yüksek ateşte birkaç dakika yumuşayıp pişene kadar bekledikten sonra sirkeli suda bekletmiş olduğum, en az yarım saat sirkeli suda beklettim. 4-5 kere suyunu değiştirip güzelce yıkadığım ıspanaklarımı ekliyorum. Ispanağınızı çok güzel bir şekilde ekleyin. Ispanak sebzesi topraklı bir sebze olduğu için çok güzel arındırarak güzel bir şekilde yıkayın arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bütün ıspanaklarımı tavamın içerisine boşalttım. Ispanaklarım küçülüp yumuşayana kadar, iyice pişene kadar ocakta tutuyorum. Tuzunu ekliyorum. Tuz miktarı tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Tuzunu da ekledikten sonra ara ara karıştırarak ıspanaklarımı pişiriyorum. Kapağını hiç kapatmıyoruz. Yüksek ateşte pişiriyoruz. Ispanağımızın sulanmasına izin vermiyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi küçüldü. Biraz daha kavurduktan sonra rengi dönene kadar pişireceğim. Sonrasında ıspanağımın altını kapatacağım. Ispanağımı hemen başka bir kaba aktarıyorum daha çabuk soğuması için. Bu şekilde yaparsanız daha hızlı bir şekilde soğuyacaktır ıspanaklarımız. Ispanaklarımız soğurken ben de kiş hamurunu hazırlayacağım. Hamuru için uygun bir kabın içerisine sıvı yağımı ekliyorum. Malzeme miktarlarını her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Yoğurdunu ekliyorum. Yumurtayı ekliyorum. Kabartma tozunu ekliyorum ve tuzunu ekliyorum. Malzemeler birbirine karışana kadar birkaç dakika çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Bu arada ben fırınımı açtım. Alt üst ayarda 180 derecelik fırınım ısınıyor. Isınmış olan fırınımıza hamurumuzu vereceğiz. Önceden ısıtmanızı tavsiye ediyorum.
Birkaç dakika çırptıktan sonra un ilavesi yapıyorum. Artık çırpıcımı çıkarttım. Unumu boşaltıyorum. Unumu kontrollü şekilde boşaltıyorum. Elimle kıvama gelene kadar güzelce yoğuruyorum. Önce kabımın içerisinde yoğuracağım. Sonra tezgahıma alacağım hamurumu. Evet, şimdi tezgahıma alıp tezgahımda da hamurum güzelce toparlayana kadar yaklaşık 3-4 dakika yoğuruyorum. İlk etapta böyle dağınık gibi gelecek hamur ama sonra yoğurdukça toplayacaktır kendini. Gördüğünüz gibi tezgahın üstündeki hiçbir un tanesi kalmadan toparlayana kadar güzelce yoğuruyorum. Bu kısmı hızlandırarak yaptım arkadaşlar, vaktinizi çok almamak için. Yaklaşık 3-4 dakika bu şekilde yoğurunca hamurunuz tamamen toparlanacak ve çok güzel bir hamur elde edeceksiniz. Benim vermiş olduğum ölçüleri birebir uygularsanız harika bir tart hamuru elde edeceksiniz. Hamurumuz oldu. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Birbirinden güzel tariflerim için zil sesini açık tutmayı unutmayalım. Kanalıma destek olmak isterseniz videomu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Fırın kağıdını kalıbıma uygun, fırın tepsime uygun kesiyorum. Ve merdane yardımıyla kiş hamurunu ince olacak şekilde açıyorum. Kiş hamurumuz ince olacak, kalın olursa içi hamur kalır ve güzel olmaz. Fırın kağıdı altta kaldı. Tepsime güzelce yerleştiriyorum. Ben borcam kullandım. Siz isterseniz tart kalıbında ya da başka tepsilerde de yapabilirsiniz. Kenarlarını yükselterek videoda gördüğünüz gibi hamurumu yerleştiriyorum. Parmaklarımızla kenarlarını yukarı doğru çıkaracak şekilde bu şekilde güzelce fırın kabıma yerleştiriyorum. Ve çatalla delikler oluşturuyorum taban kısmına ki kabarma olmasın. Bu şekilde delikler oluşturduktan sonra fırınıma vereceğim. Yaklaşık 20 dakika hamurumu, kiş hamurumu pişireceğim. Ön pişirme işlemini yapıyoruz. Hamurumuz pişerken ben soğumuş olan ıspanağımın içerisine sıvı kremamı ekliyorum. Kremayı ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum.
Kiş hamuru güzelce ön pişirme yaparsanız arkadaşlar çok güzel olur. Pişirmeden ıspanağı üzerine dökerseniz kiş hamurunda hamurlaşma olur, tadı güzel olmaz. Önceden ilk etapta 20 dakika hamurumuzu pişireceğiz. Sonrasında ıspanağımızı ekleyeceğiz çıkartıp. Bu şekilde ıspanağımı hazırladım. Hamurum çıktıktan sonra üzerine yerleştireceğim. Evet, kiş hamurum hazır. 20 dakikanın sonunda çıkardım ve artık hazırlamış olduğum iç malzememi, ıspanaklarımı üzerine boşaltıyorum. Güzelce spatula yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyorum. Ispanağı bir de bu şekilde deneyin arkadaşlar. Tadına gerçekten hayran kalacaksınız. Ve üzerine ben rendelemiş olduğum kaşar peyniri içerisine lor peyniri karıştırdım. İkisini birlikte ıspanaklarımın üzerine güzelce boşaltıyorum elimle. Sadece kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Fakat varsa elinizde beyaz peynir olur, lor peyniri olur. İkisini karıştırıp kullanırsanız gerçekten muhteşem bir lezzet çıkıyor ortaya. Evet, peynirlerimi de güzelce üzerine yerleştirdim. Fırınıma attım. Üzeri kızardıktan sonra fırınımdan çıkardım. Şahane bir görüntü, şahane bir lezzet. Mutfağım o kadar güzel koktu ki siz de yaptıktan sonra bana hak vereceksiniz. Hemen dilimleyip size göstermek istiyorum. O kadar lezzetli ki ve o kadar şahane bir lezzet ki yani tadına baktıktan sonra gerçekten bana hak vereceksiniz. Gördüğünüz gibi ip incecik hamuru gayet güzel, hiçbir hamurlaşma olmadı. Bol ıspanaklı, bol peynirli harika bir kiş oldu. Hemen şöyle detaylı şekilde tabii ki göstermek istiyorum. Yani bu lezzet gerçekten inanılmaz güzel oluyor. Biz çok severek tüketiyoruz. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Hoşça kalın.